Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu basın toplantısı düzenleyerek 15 Temmuz'da ülkenin gücünün tank ve tüfek değil, asıl gücünün vatanına bağlı, imanlı ve ihlaslı vatandaşlar olduğunu söyledi.
Saadet Partisi Elazığ İl Teşkilatı aylık gündem değerlendirme toplantısı yaptı. Yapılan toplantıya İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu ve parti üyeleri katıldı. Toplantıda 15 Temmuz darbe girişimini değerlendiren Hacıbekiroğlu, 15 Temmuz'un darbeciler için son, Türkiye için başlangıç olmasını diledi. Hacıbekiroğlu 15 Temmuz gecesi millete kurşun sıkanları ve meclisi bombalayanları tarihin hiçbir zaman affetmeyeceğini belirtti. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu, 15 Temmuz darbe girişiminin son dönemde karşı karşıya kalınan kumpasların en acımasızı ve ihanetlerin en büyüğü olduğunu söyledi.
Elbette bu topraklar her türlü kumpası yaşadı. Her türlü ihaneti gördü. Ama 15 Temmuz darbe girişimi son dönemde karşı karşıya kaldığımız kumpasların en acımasızı, ihanetlerin en büyüğüdür. Çünkü 15 Temmuz gecesi sadece bir darbe girişimi önlenmemiştir. Bu asil millet kendisine vurulmak istenen parangaları bir kez daha kırıp parçalamıştır. Bağımsızlığına ve iradesine konulmak istenen ipoteği bir kez daha atıp yırtmıştır. Değerli basın mensubu kardeşlerim, tıpkı Çanakkale'de olduğu gibi, kurtuluş mücadelesinde de olduğu gibi küresel emperyalizmin Sevr emellerinin Türkiye'yi bölme heveslerini bir kez daha bozguna uğratmıştır.
Saadet Partisi teşkilatlarının 15 Temmuz gecesi şanlı bir direniş ortaya koyduğunu da ifade eden Hacıbekiroğlu, partilerinin ilk andan itibaren meydanlara koştuğunu söyledi.
Elbette tüm milletimiz gibi Saadet Partimiz 15 Temmuz gecesi bütün teşkilatlarıyla, bütün kurum ve kuruluşlarıyla asil bir duruş, şanlı bir direniş ortaya koymuştur. Aziz milletimizin tarihini, mayasını, ruh kökünü temsil eden bir hareket olarak Saadet Partiler ilk andan itibaren meydanlara koşmuş, tanklara, mermilere göğsünü siper etmiş ve şehitler vermiştir. Bu şehitlerimizin birer vatan kahramanı olarak camiamız ve milletimiz tarafından her zaman hayır ve gururla anılacaktır.
Saadet Partisi İl Başkanı İbrahim Hacıbekiroğlu, cunta girişiminin ardındaki dış güçlerin ihmal edilmemesi gerektiğini de kaydetti.
Kanlı cunta girişiminin ardındaki dış güçler asla ihmal edilmemeli, kukla ile uğraşırken kuklacı unutulmamalıdır.
Bu hain kalkışmanın ardındaki karanlık mihraplar cesurca deşifre edilmelidir. Üst akıl deyip geçiştirilmemelidir. Sicili ve geçmişi zaten karanlık olan İncirlik Üssü'nün 15 Temmuz gecesi üstlendiği rol ve ihanet ortadadır. Bu ihanet merkezi derhal kapatılmalı ya da Türkiye kahraman Türk subaylarının emrine verilmelidir. Yine darbe gecesi sadece müttefiklerimizin icirikli tavrı açıkça görülmüştür. Bu gerçek ışığında dost ve müttefik tanımlanması yeniden gözden geçirilmelidir.